Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz yumurta açıyoruz. Kinder bilmem nesi. Neyse. Kim açsın? İlk. İlk ben açıyorum. Kamerayı tutar mısın? Bu benim. Açıldı. İlk bu kısmına bakayım oyuncakların. Çikolatası var ya. Bu ne lan? Başka var mıymış? E bu Kaan'ınkiyle aynı. Yok değil. O deselasyon. E, bunu nasıl yapacağım? Herhalde bu. Bunları birleştiriyoruz.
Öyle değil, öyle.
Nasıl ya? Buldum.
Öyle. Orasına su falan koyacağım.
Yok abart. Lan bu ne? Bu ne lan? Bunlar herhalde. He.
Hı?
He diyorum. Anladım. Bence seninki daha güzel çıkacak ama bu sırada Kaan'ınkiyle aynı çıkan.
Hı.
Abone ol. İğrenç bir şey çıktı yani. Benimkini izlemeye gerek yok. Şimdi seninkini
Ben açıyorum.
Sana mük bir şey çıkacak hissediyorum. Evet düştü, bir dakika. Aldık. Ben dedim mük çıkacak. Uf. Sana benziyor. Bakın şuna. Bir resim çektim. Fotoğraf. Bu ne? Benimki mi?
Benimki bu da.
O ne ya? Ha şu.
Hı hı.
Kamera yapıyorum. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi çek. Bu kadardı. Ama şimdi çokolat yiyeceğiz.
Benimki.